Herkese merhaba. Modanisa ile Ramazan videolarımıza devam ediyoruz. Bugün yanımda sevgili arkadaşım Beste var. Beste son derece minimalist, israfa karşı olarak yaşayan bir insan. Bu yüzden benim de bugün size seçtiğim menünün tamamı daha önceden yapmış olduğum, yarım kalmış. İşte mesela burada bir tane dolma içim var. Daha önce yapmış olduğum dolmanın içinden kalan bir bardak kadar bir dolmanın içi pirinçli vardı. Bundan önce bir çorba yapacağız. Bunu benim çocuklarım özellikle çok seviyorlar. Bunun dışında daha önce bir börek yapmışız. Bu börekten iki tane yufka kalmış. Yırtık olanları kenara ayırmışız. Bunlarla çok güzel bir tava böreği yapacağız. Hemen ardından ana yemek olarak bir bazlamam var. Son derece sertleşmiş, bayatlamış. Bunu atmıyoruz. Daha önce haşladığım bir tavuk vardı. Bu tavukla beraber çok güzel bir ana yemek yapacağız. Hemen ardındansa yapılmış bir kek ya da bayatlamış bisküvilerle çok güzel bir tatlı yapacağız. Besteciğim, şimdi senden hem yardım isteyeceğim ben.
Canım. Tamam.
Beraber yapalım. Hem de ne şekilde yaşıyoruz? Senin de üç tane çocuğun var. Nasıl gidiyor çocuklarla hayat? Bir şeyleri israf ediyor musunuz? Atıyor musunuz? Yoksa onlar her şeyi yiyorlar mı? Biraz anlatırsan sevinirim.
Tabii ki şöyle e, tabii ki israf etmemeye çalışıyoruz. Bir güne ben mümkün olduğunca daha az adetli ve daha az miktarda yemek yapmaya çalışıyorum. Yani her güne o gün yenilecek şekilde yapıyorum kalmasın diye.
Kalmıyor.
Çünkü kaldığı zaman hem onlar tercih etmiyor hem dönüştürdüğüm zaman ya bu ne deyip alışılageldik bir şey olmadığı için yemeği işte pilav kesinlikle öyle.
Damak tatları alışkın olmadığı için yeni yapılmış yemeği çok hoşlanmıyorlar.
Yani benim çocuklarımın senin gibi bir annesi olmadığı için o mutfak bu mutfak <laughs> diye düz yemek yapıyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Öyle olduğu için daha az adetli, daha az miktarda yapıyorum.
E, az olunca da kalmıyor diyorsun.
Aynen öyle. Yani ben çok zaten yemek israf etmiyorum. İlla mesela pilav arttı şey olduğu zaman da e, kuşlara, dışarıya, bahçeye yani öyle bunu ben karıştırıyorum bu arada.
Aa, evet evet doğru. Bak nasıl anladın değil mi? Hiç söylememe gerek yok.
Ay, <laughs> yok.
Arkadaş olunca böyle oluyor direkt duygusal şeyli.
Ee, yani daha az yapıp çok doymalarındansa aç bırakıyorum ya.
Peki çocukların iştahlı mı?
Halil iştahlı en büyüğüm. En küçük zaten daha bir yaşında olduğu için o daha çok sütle besleniyor.
Hı hı.
Ortanca olan yemek ayırıyor ama onu bir gün sana getireyim hatta sen onu bir yedir.
Hı. Sebze yemiyor mu?
Et yemiyor.
Aa, dişlerim mi kesmiyor diyor.
Çok ilginç bir şekilde. Yo bence öğütemiyor o çocuk. Yani midesi mi artık öğütemiyor bilmiyorum ama rahatsız oluyor etten. Şey değil çok et sevmez.
Evet.
Sadece karbonhidrat bazlı kendisi.
Ay evet, o çocuklarda maalesef birçok çocukta var. Ee, sade pilav, sade makarna.
Aynen öyle.
Makarnayı da soslu yemezler. Ee, sebzeyi, pilavı sebzeli yemezler.
Kesinlikle düz. Düz, düz. Sadece makarna, pilav, karbonhidrat.
Evet.
Bu yani bütün yaşamını böyle işte idame ettirebilir yani. Evet canımın içi.
Ee, şimdi çorbamız hazır. Onun başka hiçbir şeyi yok.
Kaynıyor.
O kaynıyor. Yavaş yavaş pirinçleri yumuşayınca pişti. Mis gibi çorba oldu. Bir limon sıkarız, bir karabiber, bitti.
Oh ellerine sağlık.
Ee, şimdi hemen bazlamamıza başladık.
Ellerine sağlık.
Ee, dediğim gibi daha önce haşlanmış tavuğum vardı.
Hı hı.
Onu tiftim. Ee, burada biberlerim var.
Oh oh.
Biberlerim de soteleniyor. Hemen bazlamamın içini açıyorum. Peki bunun özelliği ne? Niye bu yemeği yapıyoruz? Bu bazlama şu anda taş gibi.
Ee, bunu buharda pişireceğiz az sonra kremayla. Böyle bittiğinde işimiz yumuşacık, harika, yemesi inanılmaz zevkli bir şey olacak.
Hmm.
Bütün bayat ekmeklerinizi, bayat pidelerinizi özellikle e, bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Özellikle ekmek bizde çok fazla maalesef ülkemizde atılıyor.
Evet.
E, bu kadar çok aç insan varken e, ekmeği az az alalım.
Ne yazık ki.
Ekmeksiz yemek yiyebiliriz ki ekmeksiz yemek yemenin her zaman daha sağlıklı olduğunu söylüyorlar.
Kesinlikle. Faydalı. Bu eklediğin şimdi krema mı?
Bu kremamız. Bu hem aynı zamanda bazlamayı ıslatacak. Oradan karabiber ve tuz alabilir miyim? Şimdi bayat, e, bayatlamış demeyeyim de yırtılmış, işte mesela yapışmış bu yufkalar çok fazla birbirine, hor kullanılmış, örselenmiş <laughs> yufkalarımız var.
Hor kullanılmış.
Evet, böreklerimin alt tabanını hazırladım.
Hı hı.
Şöyle içine hemen biraz harç, harç değil sos.
Sosunda ne var?
Börek sosu bildiğin tuz, yoğurt ve yağ.
Oh ne güzel.
Sonra hemen peynirimizi koyalım. O öyle pişe dursun. Şimdi pastamıza geçiyorum artık.
Hadi.
Çikolata sever misin?
Kim sevmez?
Tabii ki. Sevmeyenler var.
<laughs> Gerçekten mi?
Vallahi var.
Beni o insanla tanıştır çünkü çok merak ediyorum. Çikolata sevmeyen insan var mı diye.
Var. Şaşırtıcı bir şekilde. Benim annem mesela çikolatalı hiçbir şey yemez. Bir şey yaparsam mesela donut falan yapıyorum. Çikolatalarını çıkart öyle ver diyor. Çikolatasız yap bana diyor filan böyle.
Aa çok ilginç.
Ne kadar güzel değil mi? İnsanlar için. Bu çok güzel bir şey yani.
Evet kesinlikle. Hiç öyle bir çikolatasız hayat düşünemem yani.
Besteciğim bunu karıştırsan olur mu?
Tabii ki canım karıştırayım.
Ben de pastanın son şeyini hazırlayayım.
Hı, şurada karıştırayım.
Ya benim geçen sene de yaptığım bir şey vardı. Onun tamamını paylaşamadım. Niye paylaşmadım bilmiyorum. Herhalde vaktim olmadı.
Neydi?
Benim genelde bu dedim ya artıkları kullanmak adına. Mesela bir gün bir şey yapıyorum.
Hı hı.
Ertesi gün onun devamında kalan bir şeyini atıyorum. Yeşillik yıkadıysam mesela o yeşilliklerle sonrasında yapılabilecek şeyler yapıyorum gibi düşün mesela.
Hı hı.
O tarz bir şeyler yapıyorum. İnşallah bu Ramazan'da yaparız ya. Neden yapmayalım? Evet, tatlımız hazır.
Güzel gözüküyor.
Bunu servis etmeden önce bir buzluğa atmamız lazım. on dakika kadar buzlukta durması lazım. Arkasından servis edeceğiz. Evet, yemeklerimiz hazır. Tabaklarını aldık. Elimizde daha önceden kullandığımız artan malzemeleri değerlendirmek için yaptığımız bir menüydü. Özellikle buna Ramazan ayında başlayarak, dikkat ederek, hayatımızın geri kalanına da yayarak gerçekten tasarruflu bir ömür geçirebiliriz. Beste'ye teşekkür ediyorum. Çok eğlenceliydi videomuz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol, ayaklarına sağlık.
<laughs> Benim için de. Sağ ol canım.
Size de hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar efendim. Görüşmek üzere.